Şimdi burada aramızda kim var? Pis bir kardeşim. Abi senin isin neydi? Evet, evet abi. Mehmet. Evet. Mehmet. Mehmet abi. Şimdi ben sana desem ki, üniversite okuyan. Evet. Abi şu an çalıştığın, çabaladığın, sınavlara girdiğin üniversite var ya. Bunu kazan, ileride ne yapacaksın? Bir tane ev alacaksın, araba alacaksın, arsa alacaksın. Belki bir anamaya vereceksin evet. değil mi? Evet. Doğru. Ben diyorum ki sana, 3 katlı triplex, havuzlu bir villa veriyorum. Kapının önüne bir tane Bugatti koyuyorum. Bu Bugatti'nin parasını nasıl öderim diye düşünme. Aylık hesabına 100 bin dolar yatırıyorum. Evini sinema, sinema sistemleri, ışık sistemleri, ses sistemleri hepsini donatıyorum. Ama bunun karşısında sana bir şey daha vermek istiyorum. Aklına ne geliyorsa Helikopter mi istiyorsun? Helikopter. Uçak ne ne arıyorsan hepsini sana temin ediyorum. Sen de zaten var. <gülüyor> hepsini <gülüyor> <de> temin ediyorum. <laughs> Ama bak bunun karşısında bir şey daha vermek istiyorum. Bir tane kolye, külye, ucuna da bir tane bomba. Boynuna asacaksın Mehmet abi. Bir gün, canım ne zaman istersen tam sabah kalktı havuza bir gireyim derken koşarmış atlarken veya tam Bugatti'ni almışsın ara gaz verirken yanlarken veya tam hanımla oturmuşsun film mısır mısır koymuşsun film izlerken pat abi arkadaşları göremiyorum pat bir gün atacağım öldüreceğim hanım böyle üstü kamera ne kadar lezzet alabilirsin abi Boynunda düşün bak bir bomba ya Yapamazsın lan uyursam ya sıkarsa ya basarsa bu psikopat. Yapamazsın. Ama bu dünyaya bakalım kardeşim İbrahim. Bakalım bu dünyaya. Her an o bombadan bin kat daha fazla belki çevremizde haberci var, uyarıcı var. Şah damarına bak. Kalbine bak kapsam et kardeşim. Veya çevremizdeki yaşlılara bakalım. Gençlik gitmiş, gitmiş. Saçlara bakalım. Gidiyorlar tek tek bizi terk ediyorlar. Saçlarımızdaki beyazlıklara bakalım. Benim bile var sakalımda. Her şey bize ölümün habercisi. Ama biz ne yapıyoruz? Ölümü bir kenara bırak. Ölüm yüzük bir durum değil. Deyip bu dünyadan cüz'i de olsa bir lezzet almaya çalışıyoruz.